Merhabalar, Kaptan Eşi kanalına hoş geldiniz. Yumuşacık bir lavaş tarifi vereceğim. Hem kahvaltılarda hem öğle yemeklerinde güzellikle yapıp yiyebileceğiniz şahane bir tarif olacak. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Malzeme listesini aşağıda belirttim. Burada da sayacağım. Öncelikle bir ısınma kasesinin, yani bir sos tavasının içerisine bir bardak su ve bir bardak sütü ilave ediyorum ve ocağın altını açıyorum. Şöyle hafif ılımasını sağlayacağım. Hamurumuzun daha iyi yoğrulması için bu çok önemli bir detay, unutmayın. Asla kaynar olmayacak. Hafif ılık olacak. Eğer kaynar olursa maya bozulur. İstediğimiz gibi olmaz. Ilık olması kafi. İçerisine bir paket instant maya ilave ediyorum. Arzu ederseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. 2 tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Ve ardından içerisine un ilave edeceğim. Toplamda 4 su bardağına yakın un kullanacağım. Yumuşak bir hamur olacak. Böylece lavaşımız daha yumuşak ve kabaran bir lavaş olacak. Unutmayın. Hamurumuzun yumuşak olması lavaşın yumuşak olmasıyla eşdeğer. Öncelikle 3 bardak ekledim. Sonra üzerine 1 tatlı kaşığı tuzu ilave ediyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Ben bir mutfak şefi kullandım ama elde de yoğurabilirsiniz. Kolay olacaktır. Ardından son bardağımı azar azar ekliyorum. Dibinde şöyle bir kaşık kadar kalacak şekilde bıraktım. Ve artık hamurum hazırdı. Hafif ele yapışan yumuşak bir hamur elde ettik gördüğünüz gibi. Şimdi bunu toparlamak için bir tüyo vereceğim. Sürekli alttan alıp üste doğru katlayarak hamurumuzu toparlayabilirsiniz. Yumuşak ele yapışan bir hamur olduğu için üzerine çok az böyle 1-2 damla zeytinyağı döküp elinizi zeytinyağına ya da işte sıvı yağ fark etmez değdirip hamurunuzu toparlamak çok daha kolay olacaktır. Hamuru topladım, üzerini kapatıyorum ve oda sıcaklığında 1 saat kadar mayalanmaya bırakacağım. 1 saatin sonunda gördüğünüz gibi artık mayası gelmişti, yumuşacık 2 katına çıkmış bir hamur olmuştu. Hafif unladığım tezgahın üzerine alıyorum. Hamur çok yumuşak olduğu için ellerinizi una batırmakta fayda var. Ve hamurun içindeki havanın çıkmasını sağlıyorum biraz yoğurarak ve top haline getirdim. 12 eşit bezeye böleceğim hamurumuzu. Yaklaşık 12-11 tane beze çıkıyor. Siz de bu kadar çıkartabilirsiniz. Ve her birini top haline getiriyorum. Yani beze yapıyorum. Bir kenara alıyorum. Bunların üzerini örteceğim. Kurumaması için bir 5 dakika kadar vaktiniz varsa dinlendirin. Böylece açması çok daha kolay olacaktır. Servis tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açıyorum.
Ve kızdırdığım ocağın orta gözünün en yüksek derecesinde kızdırdığım teflon tava içerisinde arkalı önlü pişiriyorum. Şimdi açma kısmını oklava ile yaptığınız zaman çok daha ince olacaktır. Merdane ile bu kadar ince açamazsınız. Ve açtığınızda mutlaka un kullanın. Unla açmak daha kolay olacaktır. Tavaya götürürken de elinizde şöyle biraz unu silkeleyin. Şimdi pişirme kısmını göstermek istiyorum. Açtım, tavaya koydum. İçinizden 5'e kadar sayın ve ters çevirin. Sık sık ters çevireceğiz. Böylece her iki tarafı da hem eşit pişecek hem de yanmayacak. Böylece daha yumuşak bir hamur olacak ve çok daha hızlı kabaracak. Tüm lavaşları bu şekilde pişiriyorum. Pişirdiğim sırada diğer taraftan da açıyorum. Yani açarken pişireceksiniz. Böyle bir kolaylığı var. Gördüğünüz gibi şu anda hazır. Yumuşacık, incecik lavaşlarım var. Afiyetle yiyebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.